Bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar hatırlıyorsanız Bahadır hesabı kapanmıştı. Geri açtım. Bir hayırlı olsun alır. Aradan 2-3 yıl geçti. Hesap geri açıldı. Yani geri açtım. Uzun bir süre çalışıyorum zaten. <coughs> O zaman <clears throat> yeni gelen efsane karakterde biraz daha kupa kasalım. Bir dakika, bir dakika. Meteor ya. Al. <coughs> Neyse tamam, devam edelim. Kesin. Aa, gene aynı şey. 3 tur oldu, gene aynı şey ya. Herkes aynı karakter aga. Ya yanlış bastık, Allah kahretsin. Ya hayır ya. Ölmek istemiyorum. Dur dur dur, dur, ölmeyeceğim.
My mission's complete.
Hayır. <coughs> Abi ilk başta yük toplasaydım keşke. Neyse. Bir 4 kupamız daha eklendi. <coughs> Bak şurada 2 yük var. O 2 yükü alacağım. <coughs> Abi ciddi misin ya? Ben kötü oynuyorum. Hep aynı karakter çıkıyor ya burada. O yüzden. Yoksa biliyorsunuz ben çok iyi oynuyorum. <coughs>
Buzz Lightyear.
Al şu yükü abi.
<coughs> Böyle duracağım ben. Oha, herkes birbirini yiyor. Ne oluyor? <coughs> Çalılar da yok oluyor. İnşallah kafama düşmez. Bu üç yüklü beni alır. O yüzden ona saldırmayacağım. Bak tam şurada adam var. İki, ben de buradayım. Orada bir tane adam var. <coughs> Aha 5 kişi kaldı. Kameramın önünde ikide bir, ekran önünde ikide bir şey çıkıyor ya. Meteor. Allah! Ya orada adam saklanmıyormuş. O saklanmıyormuş. Saklanıyormuş. Tamam, onu ölsün. Öldü mü o? Öldüm öldüm, ben net öldüm. Tamam tamam. Yapacağımı yaptım ben. <coughs> Üzgünüm. Çünkü ben onu öldürmesem ikimizi öldürecekti o da. <coughs> 12 gün sonra alabiliyoruz ya. Bir tane hediye almışız.
Neyse. Tek hesaplaşma devam ki. Biraz da şey mi oynasam acaba? Şu kanat mı oynasam yoksa bu mu?
Batteries are fully charged and ready to go. Buzz Lightyear, come in peace.
Kanat mı oynayacağım. <coughs> Bir tane aksesuar olması kötü ya. Tamam şimdi oldu be.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
<coughs> Farklı karakterler. <coughs>
Hey!
Oha, ben buna da ölmem ya. Ben deli miyim ya? Ben mi oynayamıyorum? Paslandım mı artık ben? Paslandım galiba ben artık. <coughs> Aa, gene aynısı. Aynı macera.
Buzz Lightyear.
Ben bunu alırım mı? Şunu alırım mı? O bana attı zannettim. Ya sonra bir de bir tanesi kaçtı ya. <coughs>
Buzz Lightyear.
Tamam, artı 10 bir de bundan aldım.
Buzz Lightyear.
Bunun, bekle şey. Kademe açılmış. <coughs> Arkadaşlar ben bu hesabı açmadan önce bayağı bir hesabımda bu hesapta oynadım. Hesabımı size göstereyim. Bu hesap. <coughs> Uzun bir süredir bu hesapta oynuyordum. Sonra hesabı açınca bu hesapta kasmaya başladım arkadaşlar. <coughs> Tamam neyse. Bunun ultisi ne yapıyordu? Unuttum. <coughs> Benim gibi 3 tane.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Bir şey söyleyeceğim. Deneme modunda daha farklıydı bu. Deneme modunda şu oluyordu. Bu modda tek bir tane atmıyordu yani. Birden fazla atıyordu.
To infinity and beyond.
Bak. Bir deneme moduna girelim. <coughs> Bakın. Burada da bir tane bak. Bu Buzz Lightyear daha gelmeden önce birden fazla böyle atıyordu. Bir dakika göstereyim. Şöyle atıyordu. Yani birden fazla atıyordu. Ultisi ona benzer yapmışlar. Ama normalde birden fazla atıyordu bu. <coughs> Hiper şarj. Hiper şarj. Hiper şarj. Hiper şarj.
Let's make things
Bunun bir yanması bitsin. Neden ben böyle yapıyorum? Çık kanka.
Batteries are fully charged and ready to go.
<coughs> Temizlikte bununla oynayacağım.
Fully charged and ready to go.
<coughs> Bunu yaptıktan sonra 400 kupa, 1000 kupa geliyor. 1000 kupa yapabilir miyim ki bilmiyorum. 30.000 kupa, ay 30.000 diyorum, 3000 kupa yapmak zor ya. Ben daha yüksek 400'e gelemedim daha.
I'm Buzz Lightyear.
Ya yeni gelen karakter niye bu kadar fazla oynanıyor ya? Tabii ki de kupa kasmak için. Aha ilkini ben aldım. Ağlay.
Let's make things interesting.
Aa 7'ye 0 yeniyor. Hayır 7'ye 1 oldu. Helal.
Abi. <coughs> Tekrar düğmesi niye yok ya? <coughs> Gene aynı düşmanlar mı gelmiş? Allah. Haha. Double. Double takedown. Ne oldu lan? Team takedown yaptı. <coughs> Biri öldü. İki öldü mü? Lan tutamadım. Hayır, benim canım var. Koşun. <coughs> Tamam tamam. Takımı ben taşıdım kanka. <coughs> Kanka takımı ben taşıdım. 200 kupa oldu. Böyle devam et. <coughs> Aha. İki benden, bize iki benden, bir kılıç bize de. Niye öyle atıyorsun? Şey değil ya. Ama abi ne yapıyor bu? Boş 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 aksesuar mı basılır? Tamam, güzel.
Four takedowns left. I call that a success. Maximum power. One takedown left.
Tamam, bunu sürüyorsun. Hayır, ben ulti aşağı artı ulti basacaktım ya. <coughs> Neyse. Artı.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde 400 yapacağız. Bu bölümde burada bırakalım. Arkadaşlar, kanalıma abone olup videoma like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.